Star'ın yepyeni çok kazandıran yarışması Patlat Kazan'a hepiniz hoş geldiniz. Aman Allah'ım, bu ne güzel enerji.
Star İç Yapımlar'ın hazırladığı yeni yarışma programı Patlat Kazan ilk bölümüyle bu akşam başlıyor.
Müzisyenim aynı zamanda da bu şekilde.
Tepeden tırnağa sanatla dolu bir kişilik.
Evet.
Düğün salonunun parasını da ben ödedim. Damat ödemedi.
Düğünü erkek yapar.
Değil mi?
Sena'nın balonunu patlatıyoruz. Büyük ödülümüz tam tamına 1 milyon Türk lirası.
Yarışmanın sunucusu Cemal Can Canseven, Patlat Kazan'ı ve 21 yarışmacısını sosyal medya için çektiği bir videoyla tanıttı.
Bir numarada Sena var. Sena yarışmamızın en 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 tatlısı. 2 numarada Engin abi var. Yarışmamızın en özgür ruhlusu. 3 numarada Seda var. Yarışmamızın en sanatçı ruhlusu. 4 numarada ise Şaban bizimle. O da en içteni ve en doğalı. 5 numaramız Ecem, kafası en karışığımız diyebiliriz. 6 numarada ise Fatma abla var. O ise bu yarışmanın en pamuk kalplisi. Ve 7 numarada Semih. İstisnasız bu yarışmanın en komiği Semih diyebiliriz. 8 numarada Fatma Şen var. Kesinlikle yarışmanın en havalısı ve en cool'u. 9 numara Sina ise kesinlikle en uzmanı. 10 numara Esra ise en telaşlımız diyebiliriz. 11 numarada Kemal bizimle. O yarışmamızın en yakışıklısı. 12 numara Öznur, Patlat Kazan'ın en güler yüzlüsü. 13 numara Ulaş, tam anlamıyla en meraklısı. 14 numarada Ahu var. Ahu bence en dobramız olabilir. 15 numarada Saadettin abi, Patlat Kazan'ın en hayat dolusu. 16 numarada Burcu. Burcu yarışmamızın en tarz olanı. 17 numarada Semih var. Semih hisleri en kuvvetli olanımız. 18 numaramız Elzem, yarışmamızın en en sakini ve minnoşu. 19 numaramız Mustafa, kesinlikle en titizimiz diyebiliriz. 20 numarada Ülker, en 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 hiperaktifimiz ve hareketlimiz. Ve 21 numarada Onur var. Onur da Patlat Kazan'ın en sakini ve soğukkanlısı.
Heyecan dorukta. Yaz sezonunun en çok merak edilen programı Patlat Kazan'ın başlamasına sayılı saatler kaldı.
Aman Allah'ım, bu ne güzel enerji.
Cemal Can Canseven'in sunumuyla Patlat Kazan ilk bölümüyle bu akşam saat 20'de Star'da.
Eminsin. Eminim. Bu kadar net.
Müzisyenim aynı zamanda da bu şekilde.
Tepeden tırnağa sanatla dolu bir kişilik.
Evet.
Düğün salonunun parasını da ben ödedim. Damat ödemedi.
Düğünü erkek yapar.
Değil mi?
Sena'nın balonunu patlatıyoruz. Büyük ödülümüz tam tamına 1 milyon Türk lirası.